Ukrayna, çok sayıda yerleşim yerinin isyancı havan ve topçularla bombalandığını duyurdu. Çatışmaların olduğu bölgede bir Rus Orlan 10 keşif İHA'sı tespit edilirken, 4 Ukrayna askeri yaralandı. Rusya Devlet Başkanı Putin, sözde Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini tanıyacak. Rusya'nın cumhuriyetleri tanıması Minsk anlaşmalarından ayrılması anlamına geliyor. Putin'in bağımsızlıklarını tanımasının ardından bölgeye asker göndererek işgali bu gece başlatacağı kaydedildi. Rusya lideri Putin, Güvenlik Konseyi toplantısında, Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanıyıp tanımama kararı bugün alınacak, açıklamasını yaptı. Kremlin ise bir süre sonra Rusya'nın bağımsızlıkları tanıyacağını açıkladı. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko, anavatanı korumak için gerekirse savaşa ilk giden kişi olmaya hazır olduğunu belirtti. Lukashenko, ülkemizi kurtarmak için her şeyi yapmalıyız. Fakat gerekirse, ki bunu insanlara her zaman açıkça söylüyorum, üniformalı kişiler olan biz, anavatanımızı korumak için ilk olarak gideceğiz diye konuştu. Avrupa'daki durumu savaş çığırtkanlığı psikozu olarak nitelendiren Lukashenko, Belarus'un bu olayların tam merkezinde yer aldığını dile getirdi. Rusya ile Belarus'un ortak yürüttüğü birlik kararlılığı tatbikatı sırasında gazetecilere savaşın ne kadar korkunç bir şey olduğunu ve ne gibi zorluklara yol açabileceğini anlatmaya çalıştığına dikkat çeken Lukashenko, tatbikattaydık ve tatbikatın sonuna doğru hava çok fena bozuldu, şiddetli yağmur, sulu kar, korkunç rüzgar. Herkes çok üşüdü, baktım ayakta durup titriyorlar. Ben ise hem yabancılar, hem de bizim insanlarımız alışık olduğumuz konforun olmadığı koşullarda yaşamanın nasıl bir şey olduğunu daha iyi hissetmeleri için konuşmamı uzattım. Ve onlara sordum, peki şimdi anladınız mı, savaş şu an olduğumuz duruma göre çok daha korkunç olduğunu. Oysa biz güzel şartlara alışığız, dedi. Rus medyası, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi'nin Donbas Cumhuriyetlerini tanıma tavsiyelerinin ardından Donetsk ve Luhansk bölgesine yönelik saldırıları artırdığını iddia etti. Haberde, havanların yanı sıra ağır topların da aktif olarak kullanıldığı bilinmektedir. Bu, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin önümüzdeki birkaç saat içinde taarruza geçmeye hazır olduğunu gösteriyor, denildi. Diğer yandan Donetsk şehir merkezinde büyük bir patlama meydana geldi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üye ülkelerine Ukrayna çevresindeki gerilimi azaltmak için acil istişareler yapılması talebiyle resmi bir talep gönderdi. Donbas'ta Rusya yanlısı ayrılıkçıların ateşi sonucu 2 Ukrayna askeri ve bir sivilin öldüğü, 4 askerin de yaralandığı bildirildi. Ukrayna polisinden yapılan açıklamada, ayrılıkçıların ateşi sonucu Zaitseve'de 2 Ukrayna askerinin öldüğü ve 3'ünün yaralandığı belirtildi. Vodyane bölgesinde de bir askerin yaralandığı aktarıldı. Ayrıca, Donetsk Bölgesel Yönetim Başkanı Pavel Kirilenko, Novolugansk'te bir sivilin ayrılıkçıların ateşiyle öldüğünü açıkladı.
Almanya ve Fransa liderlerine Doğu Ukrayna'daki ayrılıkçı sözde devletleri tanıyacağını açıklayan Putin, ulusa sesleniş konuşması yaptı. Konuşmasında Ukrayna'nın Rusya'nın tarihsel toprakları olduğunu ifade eden Putin, Sovyet ülkelerine bağımsızlık hakkı verilmesinin hata olduğunu kaydetti. Putin, 18. yüzyılda Ukrayna şehirlerini, Karadeniz kıyısını Türklerden biz koruduk dedi.